Orhan Bursalı, Savaşların ve Yaşanmaz Bir Dünyanın Kaynakları. Küresel Kuzey ve Küresel Güney dersem, size ne ifade eder? Neyse mutlaka bilmişsinizdir. Basitçe Küresel Kuzey ile kastedilen, coğrafi keşifler ve sanayi devriminden bu yana tabii öncelikle sömürge imparatorlukları ile büyük zenginlikler biriktirmiş ve dünya üzerinde egemenliklerini bugün dahi sürdüren zengin Avrupa ülkeleri ve Kuzey Amerika ülkeleri. Bunlara yine Avrupa'nın kurduğu Avustralya'yı da katabilirsiniz. Küresel Güney ise Afrika, Latin Amerika ülkeleri ve Uzak Doğu ülkeleri. Uzak Doğu ülkelerinden bazıları kendilerini giderek farklılaştırıyorlar. Bu kuzey-güney ayrımında ufak sapmalar olabilir ve genel anlamda ayrımda doğru tanımlamalar. Küresel Kuzey her zaman ağır sömürü, insan ticareti, sömürgeleştirme ve eşitsiz ticaret ve buna paralel geliştirdikleri askeri güçleriyle egemenliklerini ve zenginliklerini pekiştirdiler. Hayır, bildiğiniz dünya tarihi anlatmayacağım. Bu amaçla yazılmış mükemmel kitaplar var. Bugünkü tablo korkunç geçmişin kanla, savaşlarla kazanılan zenginlikleri, bugün, daha çok farklı bir şekilde, ticaretle sürdürülüyor. Küresel Güney'in korkunç emek sömürü üzerine kurulu bir dünya, bugün küresel olarak yaşanan eşitsizliklerin, işsizliklerin, küresel göçlerin, yoksullukların temel nedeni. Herkese Bilim Teknoloji Dergisi'nin son sayısında, Özlem Yüzağ'ın derlediği kapak konusu, İspanyol bilimcilerin kapsamlı ve dünyada ilk kez yapılan bir araştırmanın ana hatlarını özetliyor. Barcelona Özerk Üniversitesi'nde ekonomik antropolog Jason Hickel ve arkadaşları tarafından yürütüldü. Bilim insanları bin dokuz yüz doksan beşten iki bin yirmi bire kadar ülkeler arasında iş gücünün ve malların nasıl aktığını ortaya çıkardılar. Ortaya çıkan temel gerçek şu, küresel güneyin iş gücü, çiftçilerden tutun bilim insanlarına kadar dünya ekonomisinin itici gücü. Büyük şirketlerin üretim ve hizmet alma yeri. Ama aynı zamanda büyük sömürü merkezi. Bir mesela tekstil veya elektronik mağazasına gittiğinizde satın aldığınız malın üretim yeri genellikle küresel güney ülkeleri olduğunu görüyorsunuz. Hepsinde bildiğimiz ünlü markaların adı var. Ucuz emekle ürettirilen bu mallar küresel kuzey ülkelerinin alım güçlerine uygun yüksek fiyatlarla satılıyor. Mesela büyük markalı ve Türkiye'de kullanımı bir statü simgesi olan cep telefonu markası, A B D'de üretilseydi, yüksek maliyeti nedeniyle ülkemizde müşterileri belki de binde bir oranında olurdu ve Amerika'da bile bugünkü satış miktarının çok altında alıcısı olurdu. Emeğin yüzde doksanının merkezi güney. Araştırmanın ortaya çıkardığı gerçek, ürkütücü, küresel güneyin iş gücü, dünya ekonomisi için gereken emeğin yüzde doksanını sağlıyor, peki buna karşılık kazancı ne oluyor?
Küresel gelirin yalnızca yüzde yirmi biri. Yazıdan, bu durum eşitsizlik, ticaret ve teknolojik gelişmeler ile birleşince hem küresel servet patlamasını yaratıyor hem de küresel güneydeki birçok ülkenin neden yüksek yoksulluk oranlarına sahip olduğunu açıklıyor. Bilim insanları bin dokuz yüz doksan beşten iki bin yirmi bire kadar ülkeler arasında iş gücünün ve malların nasıl aktığını bir matematiksel bir model ile izlediler. Örneğin iki bin yirmi birde zengin ülkeler, daha fakir ülkelerden dokuz yüz altı milyar saatlik emek satın aldılar. Bu dokuz yüz altı milyar saatin anlamı şu, bir mal üretmek veya bir hizmeti baştan sona sunmak için gereken toplam emek miktarı. sekiz yüz yirmi altı milyar saat emek sömürüsü. Bunun karşılığında ise ister tarım gibi sektörlerde düşük beceri gerektiren iş, ister bilgisayar mühendisliği gibi yüksek beceri gerektiren iş olsun, her türlü emekten yalnızca seksen milyar saat ihraç ettiler. Yani küresel güneyden küresel kuzeye akan emek miktarı zaman olarak, dokuz yüz altı eksi seksen milyar eşittir sekiz yüz yirmi altı milyar saat. Buna karşılık güneye bu emek karşılık verilen ise sadece seksen milyar saat. İşte kuzeyin zenginliğinin kaynağı. Bunun dolar cinsinden anlamını yarın yazacağım.